Günaydın. Poyraz omlet yapıyor. Yumurta karıştırıyor. Bugün babalar günü. Ya eritiyorum da azıcık kısayım. Ve bugün özel bir gün. Biz yeni arabamızı aldık. Dün geldi. Değil mi Poyraz? Ne yapacağız arabayla bugün? Gezmeye çıkacağız ha? Değil mi?
Bir kere test ettik.
Bir kere test ettik, evet.
Çok hızlı gidiyor.
Evet, bugün de gezmeye gideceğiz arabayla. Hem babalar günü hem de arabayı test ederiz diye. Böyle bir Hollanda'nın diğer taraflarında plajlar var.
Parça ne?
Bakayım ne? Hiçbir şey değil, yumurta. Ver hadi bakalım.
Beyaz.
Omletini yapayım.
Beyaz.
Yumurta yumurta bir şey değil. Şimdi Poyraz'a böyle omlet yaptım. Bir de simit ekmek diyor Poyraz. Bunlara böyle susamlı ekmekler vardı. Onlardan da hazırladım. O arada Efe uyandı. Ona da bir tane yapıyorum şimdi omlet. Saat 10'a geliyor. Hazırlandım ben de. Hani hemen çıkarız diye uğraşmayayım diye. Çocukların kahvaltılarını vereyim. Onlar karınlarını doyursunlar. Ondan sonra yavaş yavaş çıkarız. Ama çıkmadan önce size arabamı göstereceğim tabii ki. Tarçın Bey de düşe kalka dışarı çıkıyor. Hadi çık bakalım. Yavaş yavaş çık, düşme. Apple'ın kulaklıklarını çöpe attım sandım da o yüzden çöpü buraya çıkardım, çöpü didikledim. Ondan sonra bir baktım ki cebimden çıktı kulaklıklar. Anneciğim hazır yemeğin.
Mavi kartı buraya koydum.
Tamam. Levent arabanın ayarlarını yapıyor. Dün arabamız gitti. Tesla çok çabuk satıldı bu arada. Bu geldi yerine. Göstereyim size, bakın jantları falan. Biz orada grisini beğenmiştik. Normal Taycan'dı o. Sonradan bunu gördük. Bu Taycan 4S. Onun jantlarını falan çok beğenmedik. O yüzden son anda karar değiştirip <laughs> Levent babanın da desteğiyle Taycan 4S aldık. Bunu daha çok beğendik yani kesinlikle. Şöyle bir etrafında görüneyim, görün. Bir maşallahınızı da alırım yani. Böyle yani şakayla başladı. Hiç öyle araba değiştirmek gibi bir niyetim yoktu. <laughs> Şakayla başladı dediğim gibi. Oraya gidince hani bakalım, içine bakalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Gerçekten çok beğendik. O yüzden öyle bir çılgınlık yaptık bakalım. Allah isteyen herkese versin. Ev, araba, bolluk, bereket. İnşallah. Mutluluk, huzur. <laughs> Öyle. Bu arada görmedim sanmayın. Levent abici olmuşsunuz. Benim arkadaşlarımdan da var öyle Levent abici olanlar. Siz benim kankilerimsiniz lütfen yani. Kıskanıyorum. Ben kıskanırım. Siz benim arkadaşlarımsınız. Benim kankilerimsiniz. Öyle Levent Levent diye Levent fanı olmayın hemen ya. Ben de varım burada. Lütfen yani rica ediyorum. Şaka yapıyorum tabii ki. Yani biz burada her şeyimizi paylaşıyoruz. A'dan Z'ye değil tabii ki yani birçok şeyi paylaşıyoruz. Ama ve lakin Bundan mutlu oluyoruz. Ne bileyim, sizden aldığımız geri dönüşümler bizi mutlu ediyor. O yüzden yani. Zaten vlog çekmenin adabı da budur aslında. Yani her şeyimizi, özel olan her şeyimizi paylaşmasak da hayatımızın bir kısmını paylaşıyoruz. Haftada bir iki işte çekmeye çalışıyoruz. Geçen gün bir arkadaş paylaşmıştı. Kimdi hatırlamıyorum ama yine böyle blogger bir arkadaş. Hani biz iyi günümüzde değil kötü günümüzde dost arıyoruz gibi bir şey. Hani ben açık söyleyeyim size. Ben artık kötü gün dostundan çok iyi gün dostu da aramaya <laughs> başladım. Yani durum beni buna getirdi. Kötü günümü bir şekilde, kötü günlerimiz de oluyor tabii bizim, yani size hep böyle mutlu anlarımızı falan yansıtıyoruz ama hani kötü günlerimiz de olmuyor değil, oluyor tabii ki. İnsanız çünkü. Kötü günlerimizi kendi kendimize atlatıyoruz da insan böyle bir noktadan sonra iyi gün dostu da arıyor. Hani onu kıskanmayacak, onunla mutlu olacak, onu aşağıya çekmeyecek, ne bileyim iyi dileklerde <laughs> bulunacak, iyi gün dostu da arıyor. Ben gerçek hayatımda çok fazla iyi gün dostum olmadı benim yani. Bir elin parmaklarını geçmez. Herkesin hakkını yemeyeyim yani. Var tabii ki arkadaşlarım, sağ olsunlar. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Ama burada gerçekten sayenizde iyi gün dostları da bulduk yani. Zaten kötü şeyleri çok yansıtma taraftarı değilim. Üzüntülü olduğumuz anları, hani babamızı kaybettik, işte başımıza bir sürü şey geldi bu ev alma aşamasında. Bunları çok fazla içeriğini yansıtma taraftarı değilim. Çünkü YouTube bence bir nasıl entertainment, yani kimseyi üzmek istemiyorum açıkçası. Kimseyi bunlarla, kendi problemlerimle sıkmak istemiyorum. Sadece eğlenceli, güzel anlarımızı paylaşıp sizlerden geri dönüş almak beni de mutlu ediyor yani, öyle söyleyeyim. Sonuçta gurbetteyiz. Yani burada olanlar bilir ne kadar zor bir durum olduğunu. Ben bu işe başladığımda da zaten çocuklarım daha küçüklerdi ve çok yalnız hissediyordum kendimi. Şu anda o depresif halimden çıktım tabii ki. <laughs> Eski halim yok ama çocukları küçük olan anneler bilirler. O dönem böyle bir eve kapanırsın. Çocukları büyütme telaşına girersin vesaire. Kendini unutursun. O zaman böyle bir şey yapmaya karar verdim ve o zamandan beri o kadar çok arkadaşım oldu ki, yani özelden görüştüğümde arkadaşlarım oldu. O yüzden çok seviyorum burayı. Bunları paylaşırken de beni yanlış anlamanızı <laughs> istemiyorum yani. Sonuçta arabamı değiştirdim. Ve onu da sizinle paylaştım artık. <laughs> Nasıl algılanırsa bilmiyorum. Ben sadece sevincimi paylaştım. Ben olaya böyle bakıyorum yani. Ben mutluluğumu sizinle paylaştım aslında. Ve bu ev alma sürecinde de böyleydi. Biz bu ev alma sürecinde bayağı bir şey yaşadık. Eski takipçiler bilirler. İşte geçici olarak bir yere taşınmak zorunda kaldık. Eşyalarımız oraya buraya falan filan derken böyle birçoğu çöp oldu zaten taşınırken. O stresli dönemimde çok fazla vlog çekmedim. Ne zaman eve aldık, işte evi yapmaya başladık, yerleşmeye başladık. O zaman çekmeye başladım. Çünkü ben şey olarak düşünüyorum. Hani ben mutlu olursam mutlu edebilirim kafasında olduğum için. Mutsuz olursam da beni sevenler mutsuz olur kafasındayım. O yüzden dediğim gibi mutsuz anlarımı çok paylaşmıyorum. Ama tabii ki bizim de yani mutsuz anlarımız oluyor. Her şey dört dörtlük değil maalesef. Değil mi Poyraz? Bizim de üzüntülü olduğumuz zamanlar oluyor. Mutlu olduğumuz anlar oluyor. Onu oraya koyma çünkü sallanıyor kamera. Sen ne diyorsun bu duruma? Senin de mutsuz olduğun anlar oluyor mu bazen? Ne yapıyorsun o zamanlarda, mutsuz olduğun zamanlarda?
Hiçbir şey.
Ne yapıyorsun? Oturup geçmesini mi bekliyorsun?
Hı hı.
Bence bir şey yapıyorsun.
Hayır.
Bence yapıyorsun. Gelip anneye sarılıyorsun mutsuz olunca. Sarılıyorsun ya, geliyorsun bana ağladığın zaman mutsuz olunca böyle.
Yok.
<laughs>
Arabayı gösterdim mi?
Gösterdi. Sen beğendin mi yeni arabamızı? Çok güzel değil mi? İnşallah büyüyünce senin de olur. Senin de güzel arabaların olur, güzel işin olur, güzel okursun. Ya. Peki biz yakında nereye gidiyoruz?
Türkiye'ye.
Türkiye'ye gidiyoruz.
Kaç gün kaldı ki?
Bir ay falan var. 4 weken.
Hayır. UFO kaç sayı?
Kaç sayı? 20 diyelim ortalama.
20 mi?
Evet. Bak öğrenmişsin Türkçe sayıları. Anlamıyordun. 20 deyince 20 dedin hemen. Öğrenmişsin.
Hayır, 20'yi biliyorum.
Onu biliyorsun. Bilmediğin sayılar var mı? Biz bugün nereye gideceğiz? Bugün de şansımıza günlerdir yanıyor ortalık. Bugün de böyle yağmur mu geliyor sanki? Böyle kokusu geldi bana. Zaten böyle boynum, belim ağrımaya başlayınca belim rahatsız. Şöyle başım falan böyle şey oluyor, baskı oluyor kafamda. Anlıyorum yani böyle yağmur gelecek. Değil mi Poyraz? Kendime de kahvaltı hazırladım. Ya şu turşuları her şeyle yiyebilirim yani. Acı.
Ama bu işte budur yani.
Güzel bir yere geldik. Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemek değil de biz tatlı yiyeceğiz. Poyraz böyle patates falan yemek istedi.
Wil je glas? Heb je liever glas? Ja.
Portakal suyu aldı.
Glazen zijn voor jullie jongens. Onu biraz dök bence, dibine çökmüş.
Ben de böyle cappuccino aldım. Bir de cheesecake gelecek. En sevdiğimiz. Babalar günün kutlu olsun baba.
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok, böyle bir masrafa girdiğiniz için teşekkür ediyorum yani. Sizi de seviyorum.
<laughs> Biz de seni seviyoruz.
Yok, arkadaşlar da seviyorum.
Ha, bize demedim mi pardon, arkadaşlara söyledim. Fanın çok. Benden çok fanı var.
Efendim?
Fanın çok diyorum, fan.
Yok canım, sağ ol.
Hayran.
<laughs> Hayran yani.
A a a a.
Çok güzel bir cheesecake geldi.
Wil je proeven? Eerst.
Lekker. Afiyet olsun herkese. Böyle plajın yanında restoran.
Ya.
Hayır, onlar oradan gaz çıkartıyorlar. Direkleri onlar bak. Evet. Burada lantı yok daha.
Güzel.
Google Maps'e baksana.
Bakayım nereye aldın dondurmanı? Kavunlu dondurma aldık.
Kavunlu. Çok seviyorum.
Ha? Burada dondurmacı var.
Parke Plus var ya.
Hı.
Aynı Center Park'taki ilk geldiğimiz yer var ya, onun gibi.
Aynen, aynen, aynen öyle bir yer zaten.
Bu yol çok güzel bir yol. Şurada piknik alanları, oteller falan var. Buraya gelmiştik biz, burada park var Duinrell diye.
Ya şimdi Duinrell'in önünden geçeceğiz bak. Döneceğim.
Evet, biz burada şey yapmıştık, karavanla kalmıştık. Karavan parkı var burada, karavanla gelip <coughs> çok yaşa.
Buradan giriliyordu değil mi?
Aa, burayı hatırladım.
Ha, ormanın içinde kalmıştık ya.
Keşke.
Ya ben bilmiyorum ki.
Çok güzel bir yer.
Hatırladım ben buraya şeyde gelmedim.
Çok güzeldi ya, hatırladınız mı? Hani elektrikli bisiklete falan biniyordun Efe.
Hani Furkan abi mi diyor?
Çok güzel bir yere geldik. Çocukları getirdik. Hem oynarlar hem yemek yerler diye ama acayip şekilde yağmur başladı. Ve bizim ayırttığımız yer açık, parkın içinde. Bizimkiler tuvalete kadar gittiler çocuklar. Eğer böyle yağmur yağmaya devam ederse burada yemek yiyemeyiz. O yüzden çıkacağız. Ama etrafı size gösteririm. Şans. Günlerdir ortalık yanıyor. Biz bir aktivite yapalım dedik. Yağmur başladı. Sonunda kuru bir yer bulduk. Bir şeyler yiyeceğiz. Burası böyle. Masal ağacı falan var. <laughs> Göz kırpıyor. Çocuklar gittiler oyun oynamaya. Bir şey olmaz. Poyraz'ın zaten terlikleri var. Bir şey olmaz, hadi. Bak şu balonda oynayın, az sonra yemeğiniz gelecek. Baba yemek siparişi verdi. Hadi. Çok güzelmiş burası. Hava daha güzel olduğu bir gün gelmek lazım. Poyraz çıkmaya çalışıyor. Efe üstünde. Bir türlü beceremedi çocuğum çıkmayı. Babası. Yardım etsen ya. Çıkamadı. Levent yardıma gitti. İttir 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 ittir.
<laughs> Korktu ya, kıyamam iniyor. Gel kaydırağa bin, ayakkabılarını giy, kaydırak var burada. Nereye gideceksin?
Zipline.
Tamam hadi.
Hayır. Bizim ikimizin arasına girmesine sebep olmasak, senle
Poyraz burada. <laughs> İçecekleri geldi. Az sonra da panakuk gelecek.
Ayaklarımı uzatmam gerek.
biz seninle büyüdük.
Evet.
Bir şişe su alalım da arabayı binmeden ayaklarımızı yıkarız. Kum oluyor.
Aa, havuz.
Havuzda yıkarsınız.
Yok işte ama yürürken böyle şey yine olacak. Böyle
Bence hiç yıkama.
Kurursa silkeleriz daha iyi.
Silkeler silerim elimle, ben seni bindiririm, merak etme. Arabanın arkasında ıslak mendil de var.
Aferin.
Ama kaldıramıyorum.
hatırlıyor musun?
Evet. Bak şurada da bir şeyler var. Onlarla bak, orada arkada bir tane şato var. Orada oynayabilirsin.
Yemek ister misin?
Yok.
Tamam, istemiyorum.
No.
Poyraz'ın panakuku geldi. Nutellalı panakuk aldı o. Evet de peynirli panakuk yiyor.
Bir de şeker verdim.
Evet, bir de sunup verdiler. Enteresan. Bir de oyuncak verdiler. <laughs> Su tabancası. Hadi biz de Efe'yle nachos söyledik.
Tadı <laughs> değişik.
Beğenmedin mi?
Güzel de değişik.
Güzel. Bayağı güzel oynadılar. Neredesin Poyraz? Ayaklarını temizliyor. Binemedi arabaya. Kum hep burası. Hadi bin bin. Bin. Seni bekliyoruz.
Benim telefonumu sen aldın mı anne?
Gidelim. Evet evet, burada telefon. Al.
Daha fazla sürünme Poyraz. Bağla kendini. Bak kemerini.
Hadi bağla anneciğim. Güzel oynadınız mı? Hoşuna gitti mi Poyraz?
Sen niye sürmüyorsun arabayı?
Ben mi süreyim? Baba sürsün ya. Boş ver, ben sonra sürerim. Günaydın arkadaşlar. Ben yine boyun ve baş ağrısıyla uyandım. Böyle günlerde hiçbir şey yapamıyorum. Çocukları bırakıp sadece biraz uzandım. Hala boynum çok ağrıyor. Ama markete gelmek zorundaydım. Markete geldim ve bir de Tarçın'a mama alacağım. Yeni bir mama, kaliteli bir mama alacağım. Tarçın'ın iyice dişleri falan dökülmüş. Mamasını yiyemediğini fark ettim. Burada bir tane hayvan dükkanı vardı böyle sadece mama falan satan. Gidip oraya danışacağım. Onlardan bir öneri alacağım. Ona göre yaşlı bir küçük cins bir köpek için hangi mama iyi olursa onu alacağım yani. En azından deneyeceğim. Çünkü hiçbir şey yiyemediğini fark ettim. Şu dişleri falan dökülmüş. Onunla bir uğraşayım. Birkaç bir şey alacağım. Sonra çocukları alıp eve gideceğim. Gerçekten aslında iyi değilim. Böyle ne yerdeyim ne gökteyim. Değişik bir ağrı bu. Anlatamam yani. Birlikteyiz bugün de. Bakalım inşallah geçer, dua edin bana. Bu ara çok tutuyor bu baş ağrısı. Şimdi dükkana geldik de bayanı ben sizinle konuşurken bayan geldi. Şunu önerdi bana. Aa, bu hem midesi için iyiymiş. Mide problemleri var Tarçın'ın.
Hem de küçük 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 yiyebilir yani, dişleri az olduğu için. Ya burası güzel bir dükkan. Böyle kuşlar falan da var. Çocuklarla gelince de çok hoşlanıyor. Ortalıkta hayvanlar falan var bazen. Hey! Hey! Tatlı şey. Annesi Tarçın'a mama almış. Annesi yeni mama almış. Tarçın beğenmedi mi yoksa? Şu kadarcık paketi 25 euroya verdim. Lütfen beğen Tarçın. Bak iyi gelecekmiş o sana. Hadi. Koydum ama kokladı kokladı pek oralı olmadı. Tüyleri de dökülmüş. Bu arada onun randevusu var. Saçları kesilecek. Hadi ye mamanı. Anne sana yeni aldım ama. Anne sana yeni mama aldı, ye. Yesene ya. Duymuyorsun da beni. Eskiden böyle elimi uzatınca görürdü, gelirdi. Seslenince gelirdi. Şimdi hiç. Bak benim. Tarçın. Bak benim anne. Hiç hiç sıfır. Hadi ye mamanı. Ye mamanı. Hadi git bir dene bakalım. Belki seversin ya. Git bir dene, belki seversin. Ana. Gördün mü başımıza geleni? Hadi bir dene, bir dene. Bir tane ye, belki hoşuna gider oğlum. Türk marketine de gittim. Biber dolması yapacağım. Biber aldım, kıyma aldım. Pirinç aldım. Bir arkadaşım bir yerden bahsetti. Çok uygunmuş. Baktım ama çok uzak. 50 kilometre. Oraya böyle daha Levent'le gidip toplu alışveriş yapmak lazım. Biber dolması yapacağım. Biber aldım. Çünkü çok seviyoruz. Uzun zamandır da yemedik. En sevdiğimiz yemeklerden biri ailecek. Ondan sonra ekmek almışım. Şu galetayı çok seviyorum. Zeytinli ve kekikli. Çocuklara bir şeyler. Şöyle ıspanaklı makarnalardan aldım. Bunları da çok seviyorum. Fıstık almışım. Efe somon çok seviyor. Somon aldım. Kaçına kadar bu? 22'sine kadar daha var. Önce ben dolmayı yapayım. Karar veremedim hangisini önce yapayım da. Bunu buraya koyalım. Sen böyle. Şurada bir tane yumurta kalmış. Ben başka yumurta da aldım. Zeytin aldım. Şu zeytini de çok seviyorum. İçinde beyaz peynirler var böyle. Pasta sosu, kırmızı pancar, yumurta, soğan, yoğurt, mayonez ve patates, balıkların yanına. O kadar. Başka bir şey almadım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim gitmeden buzdolabını boşaltıp temizlemem lazım da o da var ya, yapmaktan hiç hoşlanmadığım bir iş ama mecburen biraz daha tüketelim. Hani gitmeye yakın. Hepsini çıkartır, siler, süpürürüm. İçini tertemiz yaparım. Bazen Levent yardım ediyor. İnşallah yine yardım eder. O işi ona devrediyorum. Bahçede çıkartıyor. Rafları yıkıyor falan, iyi oluyor. Daha kolay oluyor da. Bu ara çok işi var, yapar mı bilmiyorum artık.
Bir de bakın Poyraz'ın topladığı naneler kurudu bile. Onları böyle ezip kavanoza koydum. Gidene kadar bu kavanoz dolar. Bütün kışta kullanıyoruz, iyi oluyor. Şimdi dolmaları yaptım ben. Böyle kapatacağım ağzını. Çocuklar gelince altını açacağım. Bir yerleri sileceğim. Bunlar 40 dakikada pişiyor zaten çok çabuk. Türk yoğurdu da aldım. Türk ekmeği de aldım. Oh mis, daha ne olsun. Şimdi ben bir buraları moplayayım. Ondan sonra zaten yarım saatim kaldı, çocuklara gidiyorum. Şimdi Poyraz arkadaşına geldi eve. Onları parka getirdim ben. Ama gözlüğümü unutmuşum. Çok güneş var. Börek yiyorlar.
Olunca sevmiyor.
Nasıl olunca alayım orayı. Börek almıştım peynirli. Bana kakaladılar. Fiskiyeler çalışmış. Az önce Levent aradı da o da geçerken markete uğramış. İçecek falan almış. Poyraz onu kapıda bekliyor galiba. Poyri, sen babayı mı bekliyorsun? Baba sana bir şey mi almış yoksa marketten?
Dondurma alın diyor.
Öyle mi? Dondurma mı almış? Bakalım neler almış gelsin.
Motor.
Yeni bisikletine niye binmiyorsun Poyraz? Bu eskisi.
İşte zaten çok bakayım.
Okey.
Anne, aslında motor şöyle bir şey ya.
Efendim? Hı hı.
Ama arabanın içinde motor var. Nasıl oluyor?
Evet. Ona da böyle ayağınla böyle gaza basıyorsun ya. Öyle öyle gidiyor.
Anlamıyorum yani.
Motorun da elde.
Mesela şöyle şey vardı, motor oluyor.
<laughs> Evet, sen babaya sor bence öyle şeyleri, o daha iyi biliyor. Tamam mı?
Hiç anlamıyorum hiç yani.
Anlatır baba sana.
Arabanın önündeki şey de motor.
Evet, o da motor. O da başka bir çeşit motor ama.
Mesela elektriğin ekstra motoru var, akü motoru altında.
Hı.
Onun da bunun motoru işte.
Evet.
Motor diyor.
<laughs> Ne anlatıyorsun Poyraz?
Anne.
Baba bir sürü içecek falan almış. Poyraz onları diziyor, bize yardım ediyor. Aferin sana Poyraz.
Ne?
Kola. Hepsini oraya koyacağız, oralara koyacağız, tamam mı? Şöyle ufak da alışveriş yapmış, onu da göstereyim. Şunlardan istemiştim, ondan biliyorsunuz yaz geldi. Malumunuz lazım. Saç kremi istemiştik. Şunu almış, deodorant almış. Efe'ye bunu almış. Bu ara bizim parfümleri de dandı Efe. O yüzden ona böyle daha uygun bir parfüm almış. Bir de şunu Türkiye için almış. O kadar. Bakayım uçağına. Oo, burada çok güzel resimler var. Ben oraya şey yaptım. Salyangoz, slak. <laughs> Geçen gün bir tane kutuya koymuştu. Poyraz tutmuştu. Şimdi Poyraz çok güzel bir uçak yaptı. Ay karıştırıyorum iyice Efe Poyraz. Çok güzel olmuş Poyraz'cığım. Orada da M yazmış, kuzu yapmış. O da çok tatlı olmuş. Burada da bir şey var. Böyle.
Orada uzay gemisi, orada tavşan, bir de fark.
Hı. Hı. Tavşan yapmış. Barkın yapmış. Öyle yani. Videoyu seninle kapatabilir miyim?
Hı hı.
Ne diyeceğiz arkadaşlara? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.